Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Stumble Guys'ın birinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bakalım. Arkadaşlar, Stumble Guys oynayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Şuraya girelim ve şunu oynayalım. Ortadaki olana bastım. Arkadaşlar Roblox'un birinci bölümünü çekmiştim. Ama video çok uzun olduğu için YouTube'ya gelmedi, yüzden çok uzun yapmışım. Ama çok uzun yapmayacağım. Evet, şimdi yapalım. Hadi, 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 hadi. Evet. Stumble Guys'ın birinci bölümü arkadaşlar. İkinci bölüm de gelir. Evet. Oyunda bazen konuşamıyorum. Böyle çok şey yapıyor oluyor. Şöyle bekliyorum. Bak görüyor musun? Beni itiyorlar. Arkadaşlar 16 kişi şöyle. Ay ölüyorum. Ölüyordum, gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar geçtim. Lazer geliyor Allah'ım. Sen bana yardım et Allah'ım. Şöyle bekleyelim. Şöyle. Kazandım arkadaşlar. Yes, ama tam da ölüyordum arkadaşlar. 16 kişi öldü yani. Bunlar o kırmızı olanlar hepsi gidiyor. Yeşil olanlar kazanmış oluyor. Ben de şu SMGSX o şeyim. Bir tane daha oynayacağız. 3 keredir oynayacağız. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi 8 kişi eğlenmesi gerekiyor. 8 kişi çok kolay. Ama 8 kişi olduğu için çok zor bir video. Ay, ay geçtim arkadaşlar, gördünüz mü? Ölüyordum. Arkadaşlar gördünüz. Az önce ölüyordum sizin için ama ölmedim. Ölmedim arkadaşlar. Bana yardım ettiniz. Çok teşekkür ederim. Evet, lazerlerin üstünden geçiyorum. Ay, ay ölüyordum. Yemin ediyorum ölüyordum. İstanbul gelsin, ikinci bölüm de gelir inşallah. Değil mi arkadaşlar? İnşallah diyenler yorumlara yazsın. Bekliyorum. Arkadaşlar öldüm. Aa, kazanmışım. Kazandım mı? Arkadaşlar kazanmışım. Oh be, sonunda kazandım. Oh. Çok teşekkür ederim. Beğeniyorsunuz ama arkadaşlar. Çok lütfen beğenin arkadaşlar. Şimdi 7 kişi gidilmesi gerekiyor. Ve sona kalan bu tur bizi çok zorlayacak. Lazerler çok gelecek çünkü. Şurada bekleyelim.
Evet, şimdi şöyle. Şimdi buradan lazer gelecek. Şuradan şuradan yatayalım. Biraz da olsun. Yandım arkadaşlar. Yandım ya. Ayrıldım. Gördüğünüz gibi böyle yaptım. 50 yıldız al. Evet, şimdi görevler. Şöyle görevler var. Oradan bunları hepsini alıyorum. Şuradan da bir tane şey alıyorum. Aldım. 60, 75 oldu. Bunu da alalım. Şöyle. Bakalım bitti mi? Burada bir tane 50 tane şeyimizi alıyoruz. Aldık. İçeriden bebek sesleri geliyor. Teyzemlerdeyiz. Evet, şimdi çark çeviriyoruz. Çevir çevir. Allah'ım inşallah efsanevi gelir Allah'ım. Karakterlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Karakterlerimi göstermeyi unuttum. Efsanevi çıkıyordu. Of, bu ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi size bu benim kullandığım elbise. Şurada evet, bakın arkadaşlar, benim tümü hepsi tüm var. Nadir var. Nadir bunlar, bu uzaylı var. Bir tane kedi kız var. Tavuk var ve şey var. Bunun adı neydi? Arı var. Destanslı. Destanslıya bastık. Şu bunun adı ne diyor? Yaz, bu da köpek balığı. Efsanevi hiç yok. Minik. Mitik. Mitik işte. Mitik. Mitik karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha oynayalım mı? Sizin için oynayalım mı? Şuraya bakalım. Küçük bir tane biri var. 25. 5 daha şuradaki şeyi alıyorum. Evet. Evet. Şimdi şöyle bir tane daha oynayalım mı? Oynayalım ya. Elmasım çok az. O yüzden oynayamıyoruz bunu. Ama zaten şunu oynadık ve şunu sağdaki olanı oynadık. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Çevir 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 çevir. Arkadaşlar siz de benimle eğleniyor musunuz? Yoksa eğlenmiyorsunuz. Eğlenmiyor musunuz? Yorumları yazın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu çok kolay arkadaşlar. Ben burada birinci falan olurum. Ama kazanırım. Birinci olmam da işte kazanırım. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar çabuk. Çabuk olmam gerekiyor. Çabuk çabuk çabuk. Arada bir tane şarkı falan söylüyorum. Eğlenmedim de işte. Şey oldu, yanlış yere bastı yaptım.
Şöyle gideceğim, gideceğim, gideceğim. Allah'ım inşallah yanmam. Yanmadım. Şunu da geçelim. Ay, yanıyordum, yanıyordum, yanıyordum. Allah'ım. Allah'ım geçiyorum. Allah. Arkadaşlar beğenin arkadaşlar. Abone olun. Geçtim, geçtim. Arkadaşlar yemin ederim geçtim. Kim önce birinci olacakmış? Bakacağız. Koş koş koş. Buraya çıkalım. Oha 7 kişi gitmiş. Oha dediğim için özür dilerim. Ve ben ne olacağım? Ya arkadaşlar gördünüz. Evet arkadaşlar gördünüz. Tam gidiyordum. Ama 2 kişi daha gitti. 15 14 kişi kalmıştı. Eğlendim arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu arada ben de geldim.
Evet Yaren şimdi geldi. Yaren kuzenim.
Ne oldu?
O Stumble Guys oynuyorum. Birinci bölümünü çekiyorum.
Ha.
O yüzden eğlendim.
Amir best.
Buna bak şu ikisini oynadım.
My best.
Arkadaşlar bir tane daha oyun oynayalım ve videomuzun sonuna gelelim. Çünkü videomuzun sonuna geldik. Evet oynayalım, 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 oynayalım. Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakalım hangisi çıkıyormuş. Hangisi çıkıyormuş? Bu ne ya? Ben hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım bu oyunu arkadaşlar. Sizler birlikte öğreneceğim. Nasıl bir oyun ya? Bu ne ya? Bu nasıl bir şey oyun? Elendim. Arkadaşlar. Oyunum şey oldu. Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet aldım bu karakteri aldım. Yok, almamışım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.